Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî yenzilü's sekînete fî kulûbil mu'minîn. Vessalâtu vesselamu alâ men kâne kurratu aynihi fissalâh. Seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuhu. Aziz cemaat, kıymetli gönül dostlarım. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi, bu mübarek kubbenin altında safları sıkıştıran sizlerin ve evlerinde, iş yerlerinde, ekranları başında kalplerini bu sohbet halkasına açan bütün kardeşlerimin üzerine olsun. Rabbim bu beraberliğimizi bu yorgun ve telaşlı çağın en çok kaybettiği, en çok aradığı o manevi hazineyi, yani huzuru konuşacağımız bir şifa meclisi eylesin. Bugün etrafımıza baktığımızda gördüğümüz o büyük çelişkiyi konuşacağız. Her zamankinden daha çok imkana sahibiz, daha çok eşyamız, daha çok paramız var. Ama her zamankinden daha huzursuz, daha stresli, daha kaygılıyız. Geceleri yatağımıza yattığımızda kalbimizi bir mengeneyle sıkıştıran o anlamsız boşluk hissi, o gelecek endişesi nedendir? Çünkü biz ruhumuzun gıdasını yanlış yerde arıyoruz. Biz huzuru betonda, demirde, parada arıyoruz. Oysa huzurun tek bir adresi var. Kalbin sahibi olan Allah Celle Celaluhu. Peki o adrese giden en kestirme yol, o kapıyı açan en sihirli anahtar nedir? İşte o anahtarı gönüller sultanı, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize tek bir cümlede hediye ediyor. Namaz gözümün nurudur. Allah Allah! Bu ne muhteşem bir ifade. Namaz borcumdur demiyor, namaz görevimdir demiyor, gözümün nurudur diyor. Yani benim huzurum, benim sükunetim, benim dünyadaki cennetim, benim Rabbimle en özel buluşmam namazdadır diyor. Kardeşlerim, bu sohbeti beğenip paylaşarak daha fazla gönle ulaşmasına vesile olun. Yorum kısmına gönlünüzden geçen bir dua yazın, birbirimizin duasını amin diyelim. Unutmayın, müminin kardeşine yaptığı dua geri çevrilmez. Belki birimizin huzur duası, kaygı içinde olan bir kardeşimize ferahlık olur. Şimdi kendimize bir soralım ey güzel kardeşim. Namaz bizim gözümüzün nuru mu? Yoksa bir an önce kılıp aradan çıkarmak istediğimiz bir yük mü? Ezan okunduğunda kainatın sahibinden gelen bir davetle kalbimiz heyecanla mı çarpıyor? Yoksa ah şimdi kim kalkacak diye nefsimiz oflayıp pufluyor mu? Eğer namaz bizim için bir huzur kaynağı, bir vuslat anı değil de bir angarya haline gelmişse, o namazın sadece şeklini kılıp ruhunu kaçırıyoruz demektir.
O ruh nedir? İşte o ruh, Rabbimizin Âl-i İmran suresinde tarif ettiği o kesintisiz zikir halidir. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Demek ki mesele sadece günde beş vakit seccadenin üzerine çıkmak değil. Mesele o seccadede kazandığın huzuru, o Allah'la beraber olma şuurunu hayatının her anına, ayaktayken işine, otururken ailene, yatarken de yatağına taşıyabilmektir. Namaz bu şuurun en yoğun, en zirve noktasıdır. O adeta bir telefonun şarj edilmesi gibidir. Günde beş defa o ilahi şarj istasyonuna bağlanırsın ki, günün geri kalanında bataryan bitmesin, manevi enerjin tükenmesin. Balık sudan çıkınca nasıl çırpınırsa, nasıl can çekişirse, kalbin de Allah'ı anmaktan uzaklaştığında öyle çırpınır, öyle huzursuzlaşır. İşte bizim bu stresimiz, bu kaygımız, bu anlamsız sıkıntılarımız sudan çıkmış balığın çırpınışlarıdır. Namaz ise o çırpınan kalbin yeniden ait olduğu o rahmet okyanusuna dalmasıdır. Allahu Ekber dediğin an dünyanın bütün dertlerini, bütün sıkıntılarını elinin tersiyle iter, o okyanusa dalar. Rabbine sığınırsın. Secdeye vardığın an kulun Rabbine en yakın olduğu o anda bütün yükünü, bütün kaygılarını ona teslim edersin. Şimdi soruyorum size, yükünü kainatın sahibine teslim etmiş bir kalp nasıl huzursuz olabilir? Bu hakikatin en canlı örneklerini o yıldız topluluğu olan ashab-ı kiramın hayatında görürüz. Onların hayatı bizimki gibi konforlu değildi. Savaş vardı, açlık vardı, zulüm vardı, sevdiklerini kaybetme acısı vardı. Ama onların bizim sahip olmadığımız bir sığınağı, bir huzur pınarı vardı, namazları. Hendek Harbi'nin o çetin günlerini bir gözünüzün önüne getirin. Günlerdir süren bir kuşatma, karınlara açlıktan bağlanmış taşlar, dondurucu Medine ayazı ve karşıda on binlerce kişilik düşman ordusu. Stresin, kaygının en zirvede olması gereken bir an. Ama o mübarek insanlar ezan okunduğunda o hendeklerin başında tozun toprağın içinde saf tutup öyle bir namaza dururlardı ki sanki etraflarında hiçbir tehlike yokmuş gibi sadece Rableriyle baş başa kalırlardı. İşte onların huzur kaynağı buydu. Onlar en büyük fırtınanın ortasında bile namazla o sükûnet limanına sığınmayı biliyorlardı. Aziz kardeşlerim, bu sohbet gönlünüze dokunduysa beğenip yorum yapmayı unutmayın. Paylaştığınızda belki hiç tanımadığınız bir gönle ışık taşıyacaksınız. Yorumlara yazacağınız dualara hep birlikte amin diyelim, özellikle de huzura muhtaç kalpler için.
Sözlerimi toparlarken mesajımızı bir kez daha kalbimize ve aklımıza perçinleyelim. Modern dünyanın dayattığı stres, kaygı ve anlamsız boşluk hissinin ilacı ne alışveriş merkezlerindedir ne de sanal alemdedir. Gerçek huzurun tek adresi imanla dolu bir kalbin Rabbine yönelmesidir. Bu yönelişin en güzel, en somut, en bereketli hali de namazdır. Gelin bugünden tezi yok, namazla olan ilişkimizi yeniden gözden geçirelim. Onu bir borç ödeme telaşından çıkarıp bir vuslat anına, bir şifa seansına, bir huzur molasına dönüştürelim. Namaza durmadan önce güzel bir abdest alalım, aklımızı dünyadan sıyıralım ve ben şimdi kainatın sahibinin huzuruna çıkıyorum, şuuruyla Allahu Ekber diyelim. Göreceksiniz ki huzurlu kılınan bir namaz sadece o anınıza değil, bütün gününüze, bütün hayatınıza huzur getirecektir. Huzurlu bireylerden oluşan bir toplum ise en büyük zenginliğe kavuşmuş demektir. Ya Rabbi, bizlere namazı gözünün nuru bilen, onu en büyük huzur kaynağı olarak gören Habibin Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin şuurundan bir hisse nasip eyle. Kalplerimizdeki stresi, kaygıyı, vesveseyi namazla, zikirle, Kur'an'la gider. Bizleri ayaktayken, otururken, yatarken seni anan, her an seninle olma bilinciyle yaşayan kamil müminlerden eyle. Ya Rabbi, gençlerimizi, evlatlarımızı bu çağın sahte huzur arayışlarından koru, onlara secdenin huzurunu sevdir. Ailemize, yuvamıza, ülkemize ve bütün insanlığa manevi değerlere sarılarak elde edilecek gerçek huzuru ve barışı nasip eyle. Son nefesimize kadar alnı secdeli, kalbi huzurlu bir kul olarak yaşamayı ve o hal üzere huzuruna varmayı hepimize nasip eyle. Allah'ım bizlere göz aydınlığı olacak namazlar kılmayı nasip eyle. Hepinizi kalplere huzur ve sekinet indiren Yüce Mevla'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.